Evet, önemli bir kitabı okuduk. E, Alevilik kitabı, çünkü Türk tarihinde önemli bir yeri var Aleviliğin. Ve özellikle Osmanlı ve Safevi döneminde e, ayrışma pekinleştiriliyor. E, maalesef din bir şekilde siyasi emellere e, kurban ediliyor ve alet ediliyor. E, ve onun başlangıcında ve bugün özellikle doksanlara kadar devam eden, bazenleri e, daha yoğun olan, bazenleri daha az, e, nasıl söylesem gündemde olan bir konu Aleviliği e, konuştuk bugün. Ben biraz Kadir'e e, sözü bırakmak istiyorum. Çünkü bazı önemli noktalara girdik. E, o yüzden senin yorumunu merak ediyorum kitap hakkında.
Evet, e, önemli bir konu aslında. Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli bir e, toplumu Aleviler. E, neredeyse yüzde yirmilik bir kesimi oluşturuyorlar. Ama Alevilik hakkında çok fazla e, bilmiyoruz. O yüzden böyle bir kitap okuyalım dedik. E, benim açımdan kitap e, tam istediğim e, sorulara cevap vermedi. Yani e, ismindeki tarihsel ve kültürel boyutlarından ziyade sanki inanç ve ritüellere sanki daha ağırlık vermişti. Ben e, Aleviliğin, yani belli başlı Türkmen grupların neden Aleviliği seçtiğini daha detaylı öğrenmek isterdim ve kültürel boyutlarıyla derken mesela bağlamadan, e, e, sazdan daha çok bahsedilmesini bekliyordum. O açıdan pek e, istediğim e, sorulara cevap bulamadım.
Evet, ben ise biraz daha sosyoekonomik boyutunu merak ediyorum. Hani acaba Osmanlı'da ve bugün e, Türkiye Cumhuriyeti'nde Alevilerin sosyoekonomik durumu nasıldı ve bugün nasıl? E, şehirleşme olsun, e, şehirleşme oranı olsun, eğitim oranı olsun, işte ekonomik du- durumu olsun. Hani özellikle Osmanlı'da acaba toprak sahip oranı Alevilerde nasıldı? E, çünkü bunu bilebilirsek güç mücadelesini ve güç dengesini daha iyi anlayabiliriz. Ve şunu unutmamak lazım. Özellikle modern dönemde e, kitabında kitaba da, e, da da geçiyor bu zaten. Aleviler özellikle bu şehirleşme döneminde, hatta özellikle AK Parti döneminde diyebilirim, e, şehirlere gittiği için eski e, o kimlik e, ve o e, ritüeller eskisi kadar yaygın bir şekilde sanki Alevi toplumunda fazla eskisi kadar görülmüyor. Bu demek değil ki hiç görülmüyor. E, fakat eskisi kadar yok gibi. E, buna da değinilebilirdi diye düşünüyorum. Fakat girilmemiş.
Ve bu dediğini aslında kitap verilerinden de destekliyor.
Hı.
Dedelerle toplumun belli başlı ritüeller konusundaki görüşleri sorulduğunda senin söylediğin gibi dedeler farklı düşünüyor.
Hı. Evet. Evet.
E, toplum olarak Aleviler başka e, şeyler e, düşünüyor.
E, Evet ve şunu merak ediyoruz. Varsa e, Yani Alevi izleyicileriniz varsa e, sizin yorumunuz nedir? E, bugün Alevi toplumu nerede, nereye doğru gidiyor e, ve geleceği nasıl görüyorsunuz? E, lütfen yorumunuzu belirtiniz.